Merhabalar. Gölbaşı Ankara ilçesinde Fatih 4105 traktöre e-lift montajımızı yaptık. Joystick'imizi bu şekilde el gazının yanına yerleştirdik. Şu şekilde. Bu normal liftomatik özelliği, yani şuradan ayarladığımız açı kadar hareket ediyor. Şimdi mesela aşağıya bu kadar indi. Neden? Burada böyle ayarlı. Buradan artırıp eksilterek derinlik ayarımı direkt kolum hareket ediyor gördüğünüz gibi. Ne kadar çevirirsem o şekilde kolum hareket ediyor. Bunu sağa attığımda yükseklik ayarı. Bu da buradan bu şekilde ayarlanabiliyor. Buradan yine hızımızı ayarlayabiliyoruz. Mesela şimdi kıstım. Bu sefer bunu hareket ettirdiğimde gördüğünüz gibi yavaş hareket ediyor. Hızımızı artıralım. Şu şekilde de manuel kaldır, indir yapabiliyoruz. Kontrollerimiz bu şekilde joystick üzerinden ve panel üzerinden. Onun dışında motorumuzu bu şekilde montajladık. Burada şaseye sabit montajımızı yaptık. Kafa tarafına da şu yukarıdan gelen halatlı hidrolik kola bir demir kaynattık. Demirin ucuna da motorumuzu montajladık. Gayet gizli, orijinal bir montaj oldu. Yusuf ustamın işçiliğiyle bu şekilde montajımızı bitirdik. Çamurluk switchlerimiz. Buradan da yine indir kaldır yapabiliyoruz.